Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyetini müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. Bir gün istiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Millet, hak, millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazinenden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her Köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeriatler daha elim ve daha, daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Yedinci öğrencimiz İmam Hatip Lisesi'nden Raziye Mut.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahlar olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir mahiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün ordular dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi Elleriyle tehdit edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevfik edebilir. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli daire amirlerim, sevgili öğretmenlerim ve sevgili öğrenciler. Sene başından bu tarafa Sayın Kaymakamımızın önerisiyle ilk defa öğretmen evinde toplanarak kültürel etkinliklerle ilgili bir başlangıç yaptık. Bunun bir uzantısı olarak düzenli ve sistemli olarak her ay bir okulumuzda toplanıldı ve zümre ve branş okutan öğretmenlerle ilgili sistemli bir aydan aya bir yazı çıkarıyoruz. Geçen dönemde yaptığımız, geçmiş günlerde yaptığımız İstiklal Marşı okuma yarışması ve bugünkü yapılan Gençliğe Hitabe yarışması bunun bir uzantısıdır. Bizleri bu konuda her zaman yanımızda olan Sayın Kaymakamımıza, değerli başkanımıza ve bizleri bu tür etkinliklerde hep yanımızda olan daire amirlerimize teşekkür ediyorum. Bugün yapılan yarışmada önemli olan güzel ezbere şiir okumak değil ya da bir kişinin bunu daha güzel ezbere okuması değil veya burada birincilik seçmek değil. Maksadımız herkes bize göre, bizim gönlümüze göre herkes birincidir. Ben öncelikle şiir okuyan öğrencilerimize, bunları hazırlayan öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Asıl amacımız Türk Milli Eğitimi'nin amaçları doğrultusunda Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına bağlı kalarak Cumhuriyetçi, vatanını, milletini seven bir gençlik yetiştirmek istedik. Amacımız da budur. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Evet arkadaşlar. Komisyonumuz değerlendirmesini yapmıştır. Jüri üyelerimizin on üzerinden verdiği puanlar doğrultusunda üçüncüden başlamak istiyorum. Üçüncü Tufanbeyli Lisesi'nden Seher Bayhan. İkinci Tufanbeyli Lisesi'nden Gülsüm Alçın. Ve birinci İmam Hatip Lisesi'nden Şule Özal. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Arkadaşlarımızın ödülleri on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nda verilecektir. Şimdi Kaymakam Bey tebrik etmek isterlerse buyurun efendim.
Sayın Kaymakam, programımız sona ermiştir. Arz ederim.